Evet, tekrardan merhabalar. Bugün Mobile Legends'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Lesley oynayacağım. Deneme kartını açtım. Deneme kartını açtım. Son zamanlarda bayağı bir Lesley görüyorum. E, YouTube'da özellikle bayağı herkes videosunu çekiyor dedim. Ben de bir tür oynayayım. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Nişancı bir karakter fakat bence zevk alacağımız bir karakter. Bayağıdır da böyle mid falan oynuyorum. Hani büyücü oynuyorum. Birazcık da nişancı oynuyorum. Bayağıdır nişancı oynamıyoruz düzgün. En son bir Clint oynamıştık. Maça geçmeden önce video benim kanala abone olursanız ayrıca çana çekip bilmeli şekilde alabilirsiniz diyelim ve maça hızlıca başlayalım. Bakalım Lesley bizi neler bekliyor. Evet, maça bağlandık fakat yine yanımda gördüğünüz gibi klasik birkaç videodur Layla'lardan çektiğimi söylemiştim. Layla'lardan çekmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Yani anlamıyorum. Bırakın da oynayalım be kardeşim. Bayağı X P bölecek bu lane'de ama yapacak bir şey yok. Yine ilk ben gösterdim, ilk ben pickledim fakat insanlar anlamıyor. Tamam, klasik bir tane kamuflaj yeteneğimiz var. Farmlara olabildiğince benim almam lazım. Bu arada kalkan girdim. Bilmiyorum, kalkan daha kullanışlı göründü gözüme. Zaten infaz, infaz o nerede? Adam iki olmuş. Eh, normalde bunun yaşanması. Adam iki oldu. Biz X P böldüğümüz için olamadık. Karakterde mana yok. Enerjiyle çalışıyor. Dur bakalım, biz bu maçı alırız ya. Kulenin zaten altın kısmını tamamen yok etmişler adamlar yani. Bir şey kalmamış. Yani her skill'den sonra şöyle güçlü bir vuruş atıyor galiba karakter. Mevzusu bu. Özellikle kamuflajdan sonra. Hanabi'ye bayağı vuruyoruz bu arada. Ama kalkan muhabbeti sıkıntı. Hem skininde kalkan var hem de kendi kalkan almış. Tık. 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 Güzel. Kill aldık bir tane nihayet. O kadar fazla bir canla kaçtılar ki artık. Şöyle bakınalım. Şu lane'e doğru. Vallahi çarı bilmediğim için şu vuruş muhabbetini pek anlamıyorum. Kalkan bastı. Bunu da biz alalım. Lan yanlış adama attım. Kapat kapat, yanlış adama attım ya. İnanılmaz. Hoppa, öldün. Şöyle bir hemen çıkalım şuradan. Görünmezliğin bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyordum orada da. İyi oldu bunun bu kadar sürmesi. Güzel. Martis burada. Dikkatli olalım, menzili koruyalım. Bir atalım o zaman. Zınk, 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 zınk. Öldü. Diğeri de diğeri ölmedi. Dur. Belki yakalarız. Yok, kaçmış gitmiş. Of. Bu arada Lesley bayağı iyi karaktermiş. Bunu da açabilirim. Abi açılması gereken çok karakter var ya. Ne yapacağız? Tabii şu an lane'de dört kişi oldu. Lan neye öldüm? Oğlum kule mi vurdu gene? Evet. Kulenin menziline bile girmedim. Nasıl oldu ya? Ya açılması gereken çok fazla karakter var. Gerçekten açmak istediğim çok fazla karakter var. İşin kötü yanı hepsi otuz iki bin. <laughs> Hani çok pahalılar. Bana bir bakalım.
Biraz daha yaklaş.
Ultiyi atacağım ya. Zınk. Oğlum bayağı iyi karakter ya. O zaman gidip seni kill alalım. Aman aman. Ulti tek atmaz onu yüksek ihtimal ya. Ama böyle yaparsa atar. Baksanıza kulenin menzilinin dışından vuracağım neredeyse. Zınk. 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 Adamın arkasına geçmek yerine gidip bizimkine saldırdı. Okey. Oo. Yakalarsam keserim. Yakalayamıyorum. Bunu basalım ya. Oo, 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 oo. Kaçayım, kaçayım, kaçayım. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Kaç, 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 kaç. Bana vurmayacaksın değil mi lan? Anlık bir korktum. Hareket yaptı ya orada. Ana bir de aşırı fazla lifesteal var. Onunla uzak fightlamam lazım. Hani vur kaç yapmam lazım. Birebir olan bir fight'ta imkanı yok kazanamam. Çünkü bende çok az lifesteal var. Hatta bence hiç yok. Bakamıyorum şu an itemlere de. Hani şu an gelen can pasiften falan geliyordur. Hani yüksek ihtimal öyle bir yerden geliyordur. Bam! Bana bir fazla vuruyor da. Kalkan falan varken ölmem ona kolay kolay. Oo, dur.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Şöyle çıkalım. Yakalama lan. Lan yakalama. Yakaladı. Evet bakalım doğduk. Şu Sun'ı hiç görmedim daha hiç teamfight'larda. Adam dokuz kill olmuş. Büyük ihtimal çok sıkıntı yaratacak bize. Onu şimdiden söyleyebilirim. Abi. Yanlış adam attım yine ultiyi de neyse. Vuruyor zaten her türlü. Biraz da olsa. Görünmezliğin hızlı gelmesi iyi ya valla. Yoksa halimiz yaş... Ne yapıyorsun lan? Yukarıya gidelim. Orada bayağı tot şey var. Farm var. Aa bu ne? Lan tek başına adam şey alıyor. İnanılmaz ya. Yanlışlıkla gördüm var ya. Şunu basalım. Geldi bu adam. Lan yine yanlış adam oğlum. Aa seçemiyorum resmen. Tilt oldum bak. Ya yüksek ihtimal ben yanlış bir şey yapıyorumdur. Daha yanlış atılabilecek bir skill değil bu çünkü. Oy bayağı vurduk lan. Bizim adamı kesiyorlar. Oo. Oo. Yok abi bu ne ya? Ben o adama ne... Ya şu ultiyi niye seçemiyorum ben? Oyun bitmek üzereymiş bu arada, şu cana bak. Oo. Bu karakter ne lan böyle? Ha, kimi? Hocam öleceksin ama. Dikkat et.
O ulti ne kanka? Bizimkini mi öldürmeye çalıştın? Evet, yukarıda da bir fight olacak. Onu izleyemeyeceğim çünkü şu an doğdum. Ama Sun da geldiğine göre yukarıdaki fight'ı kaybedeceğiz. Oo, o ne? Sana attım bunu ya. Belki ölür. Onu bir tek ben şu an kesebilirim o Hanabi'yi. Ben vuruyorum bayağı çünkü bir tek. Yani Layla'da iş yok. Ya Helcurt'ta o kadar. Helcurt'u iki attı herif az önce. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Öldü. Geliyor. Yok abi. Yani hiçbir zaman tek değil o adam. Ben hep tekim. Yanımda en fazla bir kişi oluyor. Adamlar üç kişi geziyor. İki kişi kestik yani orada. Yani vuruyorum şu an, hasarım çok fazla fakat yani birini de koruması lazım. Evet, yüksek ihtimal burada da bu oyun gitti. Yani gerçi farmları yok ama. Yani farmları yok. En fazla Lord alabilirler. Sıkıntı oyun. Ya şu an almamızın tek şartı Hanabi'yi kesmek. Hanabi'den ayrı bana yani sıkıntı çıkartacak kimse yok. Hatta o bile sıkıntı çıkartmaz da önündekiler bana sıkıntı çıkartıyor. Ben koruyabildiğim sürece kendimi ve beni koruyabildikleri sürece menzilimi koruyarak bunları alırım ben. Ama anca o kadar. Ya bak şu an adamlar Lord oluyor. Önden ben gidemem. Gideceksek bile. Bir tane ulti attım bıraktım. Açılamam. Gerçekten açılamam şu an gidip. O adama vurmak için açılamam. Soldan sağdan biri gelse öldüm. Hanabi çıktı oradan. Sanda çıktı. Lord mid'den geliyor. Bu iyi bir şey aslında bir noktada ama dört ve dördüz mid'e toplanmamız lazım. Onlar da mid'e toplanacak. Lord olduğu için. Lord'u hızlıca eritelim. Yarı koy, yarı yerde. Tamam, Lord eridi. Fakat Lord'u bekliyorlar. Bizim şu an ayrı ayrı yakalamamız lazım. Mesela yukarıdaki üçlüye gidebiliriz. Dikkat. Of, tek yedi, çok iyi. Bir tane ulti atacağım. İyi adam ulti attım. San'ın canı azdı. San'ın canı bine kadar düştü. Güzel. Hanabi de öldü. Çok iyi. Bayağı büyük sattılar. Tamam, bu sıkıştı. Sen de öldün kanka. Hadi bay bay. Hoppa, nice. Ama farm yok. March üç saniye. Farmlar geldi. Direkt kuleye vuracağım. Hiç beklemeyeceğim. Ama bu adam beni keser. Oğlum ne oluyor? Lakladı oyun. Hanabi doğdu. Ama fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Fark edermiş.
Yes, bitti. Of, son anda vurdum var ya. Baktım olmuyor gibi çıktım da sonra bir can kaldırı gördüm, direkt girip vurdum. Bayağı iyiydi. on sekizinci seviye olduk. on bir puan. M V P olamadık. M V P kim oldu lan merak ettim. Ha, kim oldu? Okey. Kimi de hak ettiydi bu arada. Bayağı iyi oynadıydı. Şöyle like'ımızı atalım ona da. Lesley de bu şekilde. Lesley de daha bu arada açtıktan sonra da video gelir. Bayağı hoşuma gitti karakter. Hani nişancıyken vurduğunu hissediyorsun. Mia falan daha okey yani hasar olarak bir noktadan sonra. Fakat Lesley de gayet iyi. Vurduğunu hissediyorsun en azından. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.